Merhabalar, sizlere Veboni P M S modülünde bulunan Setup içerisindeki Services alanında bulunan V A T Update Service ekranını anlatacağım. Bu görmüş, ekra-, görmüş olduğunuz ekranımızda ilk önce otel parametremizi seçmemiz gerekiyor. Daha sonrasında tarih parametremiz ve Department Select parametremiz, Revenue'den Revenue gibi alanlarımız mevcut. Burada örnek olsun diye söylüyorum. Bu tarih aralığında yapılan içecek yirmi olan işlemlerin alkollü içecek yirmi olarak değişikliği ya da hangi alanda kullanabiliriz? K D V değişimlerinde içecek on sekiz olan işlemlerin içecek yirmi olarak değişikliği gibi. Yarın öbür gün ileride eğer K D V'lerimiz artar ya da de-, inerse, değişiklik olursa burada yeni K D V gru-, yeni K D V'li gelir grup tanımlandıktan sonra içeride yapılmış olan işlemleri buradan update'ini sağlayabiliriz ve aynı zamanda ürün kartı içerisindeki değişikliği de gene bu ekrandan sağlayabilmekteyiz. İstersek sadece bir rezervasyonda oluşmasını istiyorsak buraya res I D kısmımızı yazıp sadece o rezervasyonda değişikliğin olmasını da sağlayabiliyoruz. Atladığımız bir diğer parametre ise Department Select parametresi. Bunu seçtikten sonra burada bir departman kısmımız çıkıyor. Kayıtlı olan departmanlarımız buraya gelmekte ve buradan istediğimiz departmandaki değişikliği sağlayabilmekteyiz. Bir örnekle çözecek olursak eğer, in-house'umuzda bulunan bir rezervasyonun folyosuna girdiğimizde burada restoran, nakit euro, nakit T L, kasa T L ve lobby bar gibi seçeneklerimiz mevcut. Burada restoran ve lobby bar departmanlarında bulunan alkollü içecek yirmi ve yiyecek on seçeneklerinin değişikliğini sağlayabiliriz. Burada lobby bar alkollü içecek yirmiyi dilerseniz başka bir departmanla değiştirelim. İşlemimiz yirmi üç Mayıs'ta yapılmıştı. Buradan departman lobby barı seçelim. Alkollü içecek yüzde yirmiyi yiyecek yirmi olarak değiştirelim örnek olarak. Eğer bunu tıklarsak ürün kartı içerisinde iç-, alkol içecek yirmi görmüş olduğu işlemleri yiyecek yirmi olarak da değiştirecektir. Veyahut rezervasyonumuzun res I D kısmındaki numarayı da yazarak sadece bu rezervasyon kartında işlem olmasını da sağlayabiliriz. Buradan daha sonra apply dediğimizde bize sormakta. Evet diyoruz. Transaction successful. Ve şimdi folyomuza ge-, geldiğimiz zaman Alkollü içeceğin artık yiyecek yirmi olarak lobi barı sadece yapmıştık. Değiştiğini görmekteyiz. Bu servis kısmındaki ekranımız belirli bir tarih aralarında istediğimiz gelir grubu departmanları update'ini yapmamızı sağlamakta. V A T Update servis kısmımız bu kadardı. Teşekkürler.